Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bu yazın en sağlıklı ve en lezzetli içecek tariflerini paylaşacağız. Tariflerimize geçmeden önce videolarımızı izleyip faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İlk tarifimiz için ikişer adet portakal ve limonları donduruyoruz ve yarım saat öncesinden çıkarıp doğruyoruz. Doğradığımız portakal ve limonları robotumuza ekliyoruz ve robottan geçiriyoruz. Robottan geçirdiğimiz portakal ve limonları geniş bir kaba alıyoruz. Üzerine bir su bardağı şeker, yarım çay kaşığı limon tuzu, birkaç yaprak nane ve iki litre su ekliyoruz. Daha sonra karıştırıp en az iki saat olacak şekilde üzerini streçleyip dinlendiriyoruz. Dinlendirdiğimiz limonatamızı tekrar karıştırıp süzgeç yardımıyla süzüyoruz. Limonatamızı sürahiye eklerken tekrar süzgeç kullanıyoruz. Limonatamızın hem rengi hem lezzeti oldukça lezzetli. Diğer tarifimiz için bir demet naneyi yaprakları ve dallarını ayırıyoruz. Yapraklarını robota ekliyoruz. Üzerine bir çay bardağı şeker, yarım limon, üç çay bardağı su robottan geçiriyoruz. Daha sonra üzerine bir adet limon kabuğunun rendesi, yarım şişe maden suyu ve yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz.
Daha sonra süzgeçten geçiriyoruz. İçeceğimiz servise hazır. Ve en son olarak da soğuk çay lezzetinde pekmezli bir içecek hazırlıyoruz. Geniş bir kaba bir çay bardağı pekmez, üç su bardağı su, bir şişe maden suyu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine bir adet limonun suyu ve yarım adet dilimlenmiş limon. İçeceğimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.